Ara vermek zorunda kaldım. Üzerimi değiştirdim zaten. Tişörtümden de bellidir. Evet. Nerede kalmıştık? Pre-inspection olayımız var. Uygulama sınavında nelerden sorumlu olduğunuzu söylemek istiyorum. İlk başta pre-inspection diye bir olayımız var. Pre-inspection olayında hatta burada da kağıtlarım var. Oradan söyleyeyim size. Bir tırın genel olarak görünüşünden bahsediyorsunuz. Genel olarak görünüşünden bahsediyorsunuz. Tabii bunların hepsi İngilizce olacak arkadaşlar. Genel görünüşünden bahsediyorsunuz. Şimdi 3 tane Form A, Form B ve Form C olarak 3 tane formumuz var. Sınavda bu 3 formdan bir tanesinden sorumlusunuz. Mesela burada Form A neymiş? Form A Engine. Yani tırın motorundan sorumlusunuz bu Form A'de. Form B'de Truck Test, tırın kendisinden sorumlusunuz. Trailersız. Ve Form C'de Trailer Test. Üçünden bir tanesini soruyor size inspektör. Bunların üçünden bir tanesini sizi sorumlu tutuyor ama siz bunların üçünü de bilmeniz gerekiyor ki çünkü o size ne soracağını bilemiyorsunuz. Ne soracağını bilemiyorsunuz. Evet, daha sonra mesela motorun içinde ne varmış? Form A'ye bakalım. Motorun içinde ilk önce bir motorunu anlatıyorsunuz. Motordaki parçaları söylüyorsunuz. Neyin ne olduğunu. Hortumlarından tutun. İşte su pompasına, ondan sonra alternatörden tutun, yağ pompasına kadar her şeyi söylemek zorundasınız. Her şeyi anlatıyorsunuz. Ne nereye bağlı, ne işe yarıyor ve ne nasıl olması gerekiyor. Bunları anlatmak zorundasınız. Gözünüzde büyütmeyin. Çok zor şeyler değil. Ondan sonra direksiyon sistemine geçiyorsunuz. Direksiyon sistemini anlatıyorsunuz. Direksiyon sisteminin parçalarını anlatıyorsunuz ondan sonra. O da bittikten sonra şasiyi anlatıyorsunuz. Şasiyi bitirdikten sonra fren sistemini, fren sisteminden sonra da lastik sistemini, lastiklerini, tırın lastiklerini anlatıyorsunuz. Ve nasıl güvenli hale geliyor. Yani ben pre-inspection demek zaten biliyorsunuz yola çıkmadan önce tırın hazır olduğunu kendi gözünüzle kontrol etmek. Gözünüzle ve elinizle kontrol etmek aslında. Bunu nasıl yaptığınızı ve nelere dikkat ettiğinizi inspektöre göstermek zorundasınız. O size sormadan hatta. Siz bunu göstermek zorundasınız. Bu mesela diyelim ki inspektör bana dedi ki anlat bakalım engine'ı. Motoru anlat dedi. Ben bunların hepsini size biraz önce saydığım maddelerdeki parçaların hepsini anlatmak zorundayım.
Bundan sonra coupling, yani coupling dediğimiz nedir? Coupling tırla, yani truck'la trailer'ın birleşim yeridir coupling ve bu coupling'i anlatmanızı istiyor sizden. Hangi formu sorarsa sorsun coupling'den de sorumlusunuz. Artı hangi formu sorarsa sorsun içerisinden de sorumlusunuz. Yani arabaya bindiğinizde, truck'a bindiğiniz zaman inspektör sizin yanınıza oturduğunda ışıklarından tutun sileceklerine kadar arabanın her şeyini anlatmak zorundasınız. Fren testini yapacaksınız. Fren testi yapılacak. Ondan sonra ben yola çıkmaya hazırım diyeceksiniz. Sınavın en zor kısmı burası. Ama bir zorluğu yok. İnanın bir zorluğu yok. Böyle anlattığıma bakmayın. Gözünüzü korkutmak için anlatmıyorum zaten bunu. Aslında size cesaret vermek için çektiğim bir video. Benim şu sözümden cesaret bulabilirsiniz. İnanın bana hiçbir zorluğu yok. Bakın ben Perşembe günü geldim buraya. Pazartesi günü uygulama sınavına girdim. Tabii kurs içinde. Hani resmi olarak değil. Çünkü o uygulama sınavını geçmedikten sonra, yani şu pre-inspection'ı geçmedikten sonra direksiyon eğitimine geçirmiyorlar sizi. Ben üçüncü günde pre-inspection olayını bitirdim. İngilizcem iyi olmadığı halde. Eğer biraz ciddiye alıp çalışırsanız yapamayacağınız bir şey değil. Yapamayacağınız bir şey değil. Tabii birazcık da hırslı, azimli ve istekli olmak gerekiyor. Yani bu işi severek yapacaksanız yapın zaten. Başka türlü bu iş olacak gibi değil. Ben diğer videomda pre-inspection'ı uygulamalı olarak göstererek bir şekilde anlattım. Merak ederseniz eğer o videomu da seyredersiniz ki çok yararlı olacağını düşündüğüm bir video. O da yine aynı şimdi çektiğim gibi. O da tabii ki amatör bir çekim. Kesinlikle profesyonel bir çekim değil. Onun için sanki beni dinlerken karşınızda bir arkadaşınız oturuyor da size anlatıyormuş gibi dinlerseniz sevinirim. Yani çok fazla bir şey beklemeyin açıkçası. Sadece bilgileri almaya çalışın. Görüntü bu. Bundan başka bir şey yok zaten. <laughs> Evet. Daha sonra arkadaşlar bu pre-inspection bittikten sonra tırı geri geri götürme eğitimine, yani geri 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 geliyorsunuz tırla. Ben bunu çok basit zannediyordum. Diyordum ki araba kullanan herkes yapar.
Ama öyle değilmiş. Maalesef. Tır ne kadar düz olursa olsun trailerla birlikte dümdüz olduğunu düşünün. Mantık ne der bize? Dümdüzse eğer geri geri gel, zaten dümdüz gelir. Öyle değil arkadaşlar. O iş öyle olmuyor. Kıçı ayrı başı ayrı oynuyor, affedersiniz tabiri caizse arabanın. Onun için belli teknikler var. Bu teknikleri hocanız zaten size gösterecek. Ben de belki eğer böyle bir video çekersem onun tekniğinin nasıl olduğunu ben de size söyleyebilirim eğer çekersem videoyu. O da bittikten sonra 45 derece parka geliyorsunuz. Yani nedir 45 derece park? İki tane şerit var yan yana. Siz bir tane şeritten tırınızla beraber ileri çıkıyorsunuz. Ve daha sonra geri geri şu şekilde göstereyim. Şöyle geri geri diğer şeride giriyorsunuz. Evet, bu zor. Bakın bu zor. Buna herhangi bir kolay demeyeceğim. Bunu yapmak gerçekten yetenek işi. Hatta beyin işi. Tır kullanmak beyin işi arkadaşlar. İnanın bana geri zekalı adamın yapacağı iş değil tır işi. Hakikaten çok büyük hesaplamalar yapıyorsunuz kafanızda aslında farkında olmadan. Ve bunu da bitirdikten sonra 90 derece park var ki en kolayıdır. Sakın gözünüz korkmasın 90 derece deyince. Park alanı böyle duruyorsa tırımız böyle duruyor. Ve biz bu tırı bu şekilde buraya sokmamız gerekiyor. Evet, zor gibi görünüyor. Belki anlamadınız şu an, belki bilmiyorum ama hani 90 dereceyi bir gözünüzde canlandırın. Gerçekten zor gibi görünüyor. Ama gerçekten zor değil. Geri geri gitmekten daha kolay. Bunu da bitiriyorsunuz. Daha sonra diyorsunuz ki ben hazırım artık yola çıkmaya. Niyet ettim yola çıkmaya diyorsunuz İnspektöre. İnspektör hadi bakalım gidelim diyor. Yolda ilk önce şehir içi, daha sonra otobana çıkıyorsunuz. Yaklaşık bir 25 dakika, 30 dakika kadar araba sürüyorsunuz yolda. İnspektör sizi yönlendiriyor tabii. Sağa gir, sola gir, sağ şeride geç, sol şeride geç, otobana gir, onu yap, bunu yap. Dikkat etmeniz gereken en önemli nokta speed limit. Hız limitleri. Mutlaka ve mutlaka eğer okul alanındaysanız 25 mil hızla gitmeniz gerekiyor. Bunu biliyorsunuz zaten. Ehliyet olan herkes biliyor bunu. 35 mil hızla gitmeniz gereken yerde 35 mil hızla gideceksiniz.
40, 45 mil hız olan yerde 40 mil hızla gideceksiniz. 60 mil olan otobanda 55 mil hızla gideceksiniz arkadaşlar. Bunlar hayati önem taşıyan bilgilerdir. Hayati önem taşıyan bilgiler bunlar. Speed limitleri iyi ezberleyin. Onları iyi uygulayın. Tırı yolda tutmak gerçekten kolay bir şey değil. Tırı şeritte tutmak gerçekten kolay bir şey değil. Sınavımız bu şekilde olacak. Sınav bu şekilde olacak. Ben pre-inspection'ı başka bir videoda çektim. Bunu da atacağım. Pre-inspection'ın nasıl yapıldığını elimde bir sopayla bütün parçaları göstermeye çalışıyorum. Tabii bir kameramanın falan yok maalesef. Her şeyi kendi elimle tutarak, bazen kaçırarak, bazen tutturarak size bir şeyler yani cesaretlendirmek, bilgi vermek için aslında bu videoları çekiyorum. İsteyen yararlanır. İsteyen der ki ne anlatıyor bu adam der, kapatır geçer videoyu. Benim için problem değil. Ama siz de benim verdiğim bu emeğe saygı duyup eğer ki beğeni yaparsanız ve takip ederseniz ben sadece videolarımı bu şekilde bitirmeyeceğim zaten. Bakın benim planım size başta da söylediğim gibi benim planım tamamıyla sizlere yardımcı olmak. Yarım bırakıp kaçmak değil. Yanlış hatalı bilgi vermek değil. Ben bulamadığım bilgileri kendi çabalarımla edindiğim bilgileri burada tamamını sizlerle paylaşacağım ve Türkçe olacak. Yani bu büyük bir nimet aslında. Bu büyük bir nimet aslında. İstediğiniz soruları da sorabilirsiniz. Bunları ben size cevaplayacağım. Herhangi bir problem yok. Pre-inspection'da görüşmek üzere. Daha sonra da inşallah geri geri gidişte 45 derece yanaşmada, 90 derece park etmede bunların hepsini çekmeye çalışacağım. Çekemezsem de yine size pratik bilgilerini vermeye çalışacağım. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Geri geri giderken neye dikkat etmemiz gerekiyor? 45 derecelik açıyla giderken neye dikkat etmemiz gerekiyor? Tırın nerelerine bakıyoruz? Bunları bilmeden zaten kullanamıyorsunuz, merak etmeyin. Bunları bilmeden genel araba kullanma bilgisiyle bir tırı kullanmak imkansız. Bunu baştan beri söylüyorum. Lütfen takip edin. Lütfen beğeni yapın. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.